Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra
Yani uzun demeyelim de minik bir aradan sonra.
karşınızdayım. Geçen hafta Instagram'dan bir soru kutucuğu bırakmıştım. Belki hatırlarsanız ama tabii ki hatırlamama ihtimaliniz de var eğer beni Instagram'dan takip etmiyorsanız. O yüzden her zamanki gibi buraya ilk öncelikle Instagram'ımı ve buraya da gerçekten fazlasıyla aktif olduğum TikTok hesabımda bırakıyorum. Benim hakkımda sormak istediklerinizi, merak ettiklerinizi sorabilir misiniz diye. Ve gerçekten de bir sürü soru geldi. Çok çok tatlı ve minnoş ama gerçekten burada absürt sorular da vardı. Aralarından minik minik elemeler yaptım ve çayımı da aynı şekilde aldım. Hemen yanınıza geldim. <laughs> Bu arada bardağımın üstündekine bakar mısınız? Bad Bitch Club. Ama civciv çok tatlı değil mi sizce de? Ve haftaya içinde minik bir spoiler vermek istiyorum ki en azından haftaya asla ayrı kalmayacağımızı bilmeniz için. Çünkü artık tık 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 düzenli bir şekilde devam edeceğim. Ev vlogu geliyor. O yüzden bence şimdiden bildirimlerinizi açın ve eğer gerçekten kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Başlayalım sorulara. Hiç estetiğim var mı? Nerede? Bu bana geçen sene de çok gelen bir soruydu. Ben hala yaptırdığım şeylerin bir estetik olduğunu zaten düşünmüyorum. Tabii ki minik bir dudak dolgusu yaptırdım. Üst yüz botoksu yaptırdım. Başka bir şey yaptırmadım gerçekten. Bu arada yüzümde bunların haricinde zaten biliyorsunuz yüzümde veya vücudumda hiçbir işlem yok. Ama tabii ki olursa da bunu zevkle ve mutlulukla paylaşırım. Çünkü ben bunu yapmak istemişimdir ve yapmışımdır. Ama şu an böyle bir şey yok. Bu arada ben yaptırdığım zaten bütün işlemleri veya o işlemlerin sürecinde hani dudak dolgusu hepsini aynı şekilde zaten Instagram'dan paylaşıyorum. Diğer soruya geçiyorum. Ay, bu soru beni böyle bir derinden etkiledi. Hayatta keşkelere yer verir misin? Yoksa onun yerine hep iyi ki mi dersin? Çok seviyoruz seni Edoli. Ya ben seni ve daha doğrusu sizi çok seviyorum. Çok tatlı bir soru. Şöyle bir cevap verebilirim ona buna. Keşke bu böyle olsaydı derim. Beynimde bu sekmeyi direkt kapatmaya çalışıyorum. Çünkü hiçbir zaman keşkelerle hani beynimi yiyip ya of bu böyle olsaydı şu olsaydı düşünmek yerine hayatta hep şunu düşünmeye çalışıyorum. Tamam, bu böyle olmuş. İyi ki böyle olmuş. Bundan sonraki ne olur? Yani hatta bir söz var, bunu babam hep söylerdi. Keşkelerle yaşamaktansa belkileri tercih ederim. Bu tamamen ben. Altına imzamı attım. O çirkin imzamı <laughs> gördük bence burada. Diğer soruya geçiyorum. Yeni ev sorumlulukları nasıl? Tek kişi yürütebiliyor musun? İki kişi olsa daha iyi mi olur? Ee, ben zaten bir buçuk senedir tek yaşıyorum. Normalde abimle yaşıyordum. Hatta biliyorsunuz benim onunla eve çıkış sürecimde de ben evde bayağı yalnız kaldığım zamanlar olmuştu. Yani kendi evimde. Şu anlamda yalnız kaldım. Eşya <laughs> olarak yani gerçekten ben kendi evime taşındığımda benim hiç eşyam yoktu. Bütün eşyalarımı o yüzden çok hızlı almaya çalıştım. Sonradan da birazcık mutsuz oldum bundan. Ee, ama o kadar eşyam yoktu ki demagoji yapmak için söylemiyorum. Ne olur yanlış anlaşılmasın. Bir hafta boyunca arkadaşımla kalmayı da istemedim. Battaniye kartonun üstüne yattım. O kadar fazla istedim yani yalnız yaşamayı.
Mis gibi kartonun üstünde yatıyor evde.
Yemin ediyorum karton kolide yatıyorum ya.
Ajım diye pankart açıyor. Arka
Soruyu unuttum. <laughs> Yani ben bunun sorumluluklarını almaya zaten fazlasıyla hazırdım. Tabii ki aileyle yaşamak bence ya da biriyle hayatını paylaşmak güzeldir. Ama o tek yaşamanın bence hazzı bambaşka.
Umarım ileride <laughs> fikrim değişmez. Birincisi, aşk neden yok hayatında? Tamam, bakın bu çok normal bir soru. Anlıyorum sizi de. Yanımda kimseyi görmediniz çünkü. Ya da ikinci soru şu, ama bu soru gerçekten daha da iyisi. Çok bağlantılı olduğu için söylüyorum. Sen ne zaman sevgili yapacaksın canım? Köküm kurudu evde. Netliyor mu şu an bilmiyorum. <laughs> Ben böyle bir şey görmedim. O kadar haklısın ki kız. Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Gerçekten köküm kurudu.
O ne <laughs> demekse.
Aşkla ilgili bir şey söylemeden, yani hayatımdaki bir şey anlatmadan önce sizi gerçekten biriyle tanıştırmak istiyorum. Evet, biri var ve hatta yani yaklaşık iki iki buçuk aydır, bir iki iki buçuk ay kadar oldu ve ben gerçekten şu an çok mutluyum.
Birlikteyiz değil mi? Evet.
Hayatımın başka bir döneminde hissediyorum kendimi. Hatta şu an onu sizle tanıştırabilirim eğer isterseniz. Bayılacaksınız. Yani bir şeyi nasıl böyle hem karakterini hem kişiliğini çok seversiniz.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Bu öyle bir şey benim için. O yüzden heyecanlıyım ve ilk defa biriyle tanışacaksınız. <laughs> Gelmiş bile. Gel buraya gel. <laughs> Bakın. Dünyalar güzeli kızım bu arada Miss Turkey birincisi. Miss Turkey bile değil, Miss World birincisi kızım. Yüzünü bir gösterelim. Pafim. Hayatımdaki o kişiyi sizle tanıştırmak istedim. Çünkü bu güzelliği başka hiçbir yerde göremezsiniz. Ve bu haberi de benden başka kimseden duyamazsınız. Ben Puffy'yi bu arada iki iki buçuk ay oldu sahipleneli. Normalde Ayvalık'tan geldi hatta İstanbul'a da. Orada da hatta böyle kötü şeyler yaşamış ve sahiplendiğimde de çok mutlu oldum. Çünkü ona da çok iyi gelmek istiyorum. Hem onun enerjisi zaten bana müthiş geliyor. Çok yaramaz ama uslanacak. Son kez gösteriyorum seni. Ah, İnsan annesine bile bunu yapar mı ya? Gerçekten seni evlatlıktan reddederim bak. Size tanıştırmak istediğim e, bu güzel hanımefendi buydu. Seni öpüyorum ve artık üç hayırlı uğurluyorum buradan. Şimdi konuyu çok fazla dağıtmamak <laughs> için soruma geri dönüyorum. Şöyle, evet gerçekten bu arada hayatımda kimse yok. Zaten kızım bir saniye durun. Başladın hemen mesaiye. Hayatımda dediğim gibi biri yok. Zaten hani olsa bunu aynı şekilde sizle yine paylaşırdım. Ama benim zaten çok uzun bir süredir hayatımda kimse yok. Ve bu arada yani bundan mutlu veya mutsuz da değilim. Böyle olması gerekiyor. <laughs> Ama her şeyin cevabı bu değil mi? yedi yüz yetmiş yedi altı yüz altmış altı böyle olması gerekiyormuş. Gerçekten o yüzden bir sebep aramıyorum. Çünkü zaten belki de şu an buna ayıracak vaktim ve enerjim yoktur. Neden olmasın? Değil mi? Kimse onaylamadı. Evet, bence sizin evet dediğinizi duyuyorum. Şöyle bir <laughs> diğer soruya geçiyorum hemen. Enerjini çok beğeniyorum. Bunu nasıl yapıyorsun merak ediyorum. Bu bu arada gerçekten e, benim aldığım en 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 tatlı sorulardan biri. Şöyle, yani aslında enerjimi genelde yüksek tutmaya çalışıyorum. Bu arada ben normalde çok duygusal bir insanım. Yani aslında kolay ağlarım. Bazen kolay sinirlenirim. Bunu bence özellikle benim en yakın arkadaşlarıma sormak lazım. Bakalım onlar ne düşünüyor. Ama enerjimi böyle yüksek tutmaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten bir şey üzülsem bile onun üzülme süresi bile kısadır benim için. Ya da her şeyin bir çözüm üretmeye çalışırım kafamda. Çünkü bunun böyle olması gerekiyor yani. Bir şeylere üzülerek çok fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Çünkü yani ben Düşünün şu an yirmi yedi yaşına geldim <laughs> deyip ağlarmışım. Kendime her zaman şunu hatırlatmaya çalışıyorum. Hayat çok kısa ve her zaman bunu en iyi şekilde değerlendirmeliyiz. Kendimizin de en iyi versiyonu olmalıyız ve her zaman mutlu olamasak bile en azından her zaman iyi hissedip enerjili olmaya birazcık uğraşmak zorunda kalmalıyız gibi geliyor. Ben, ben ne yapıyorum ama mesela bunun için? Evde çok fazla vakit geçiriyorum ve bence evde vakit geçirmek bana çok iyi geliyor. Herkes de belki muhtemelen öyledir. Ya da onun dışında beni rahatlatan şeylere yönelirim. Arkadaşlarımla, en yakın arkadaşlarımla görüşürüm. Bence bu da bir muazzam enerji depolamasıdır. Ya da sevdiğim insanları ararım. Abimi, atıyorum ailemden birilerini. Bunlar hep her zaman bana biraz daha iyi gelen şeylerdir. Ben bu, bu şekilde yapıyorum yani ama sizin bu konuda tavsiyeleriniz varsa onları da bana söyleyin. Benim sistemim bu şekilde. Bu soruya yani böyle bir cevap verebilirim. Yani aslında bu sorunun genel cevabı ne biliyor musunuz? Sana iyi gelen şeylerin hepsini sen kendin bilirsin ve onu yaparsın. <laughs> Bana bak ama sanki şey TED Talks. Eda Biçim çarpı TED Talks. Pardon. Eda Biçim çarpı TEDx. Bekleyin beni, haftaya <laughs> oradayım. Çok biliyorum ya, her şeye bir yorumum ve cevabım var. Bu sorudan da bu arada bayağı birkaç tane gelmişti. Merve ve Betül'le ne zamandır arkadaşsın ve nasıl tanıştınız? Şöyle, ben geçen sene Dominik'te ilk Betül'le tanışmıştım. Betül'le Dominik'te tanıştıktan sonra da İstanbul'a döndüğümüzde biz yine görüşmeye başladık ve hep Betül için mesela şey derim, ne kadar tatlı bir kız diye düşünürdüm. Onu tanımıyordum o zamanlar. Ondan sonra bizim arkadaşlığımıza devam ediyordu. Betül de bizi Merve ile hani bir araya getirdi ve aynı şekilde böyle tatlı bir arkadaş grubumuz oldu. Ve bence gerçekten çok çok güzel oldu. Hayatta hiçbir şey, özlü söz söyleyeceğim, unutuyorum. Hayatta hiçbir şey tesadüf değildir gerçekten. Bu da benim en büyük inançlarımdan biri. Böyle diyorum. Diğer soruya geçiyorum. Şimdi yine bana çok çok uzun süredir gerçekten sorulan bir soru. YouTube'a neden video gelmiyor abla? Ve bunun aynı şekilde farklı türevleri, neredeydim bu zamana kadar? Neden bu kadar yoksun gibi bir sürü soru gelmiş. Ve önceden farklı bir yerdeydim zaten, siz de biliyorsunuz. Instagram ve TikTok kısmında içeriklerimi aslında üretmeye devam ettim. Ama YouTube kısmında ise yeni yeni düzene koyacağım aslında bir şeyleri. Daha doğrusu yeni yeni yapmaya çalışıyorum bunu. Ama size tabii ki şunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Bir daha en azından böyle bir şey olmayacak. Bunun ben de asla artık hiçbir şekilde aksamasını istemiyorum. Bunun için elimden geleni yapacağım. Bu sorunun cevabını böyle verebilirim. Yoksa aslında YouTube'u bırakmadım. Sadece bir şeyleri, özellikle de hayatımı ve işlerimi yoluna koymaya çalışıyorum. Ama bu size böyle yansıdıysa gerçekten çok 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 özür dilerim. Bu soru bu arada gerçekten beni çok mutlu etti. Cilt bakımında neler var? Yüzün nasıl bu kadar pürüzsüz ve güzel? Lütfen sırrını bize de ver. Bu arada son bir senedir gerçekten suratımda ve daha doğrusu özellikle yüzümün bu kısımlarında çok fazla sivilce ve akne problemleriyle uğraştım. Siz bunun bazı kısımlarını gördünüz, bazı kısımlarını görmediniz. Çünkü hani birazcık fondöten de sonuçta hani bunu kapatan ve örtbas eden bir şey. Ama şu aralar cildimdeki düzelmenin ben de farkındayım. Cildime güzel işlemler yapıyorum ve en iyi şekilde bakmaya çalışıyorum gerçekten. Tabii ki sadece bu değil. Mezoterapiye başladım. Yine aynı şekilde süreci anlatacağım. Burada da bahsederim tabii ki isterseniz bir sonraki videoda. Çünkü şu an cevap çok uzun olacak. Gerçekten cildim kaymak gibi oldu. Bu arada bu farkı fark etmeniz beni de çok sevindirdi. İsterseniz diğer soruya geçelim.
Ve bunu sorarken de cevaplarken de çok utanacağım. Küçüklüğünde ya da yakın zamanda yaptığın en utanç verici olay. Bu arada en utanç vericiyse konu. <laughs> Gerçekten benim o kadar çok vukuatım var ki bu konuda. Ama yani bu çoğu bilmeden. Çünkü yani çok pardon terliğimi <laughs> çıkardım. Çünkü şeydir yani özellikle bilmediğin şeyler yani o sırada farkında olmadığın şeyler daha utanç verici olabiliyor. Şöyle yine küçüğüm ama gerçekten yaşımı hatırlamıyorum yani. Ya ilkokula başladım ya da ilkokuldan atıyorum bir yaş öncesi gibi düşünün, hayal edin beni, küçük bir Eda. O sırada ben de teyzemlerle, anneannemlerleyim. Yani arada onlara çok sık gidip geliyorduk. Ve sonra teyzem de o zamanlar ilaç tedavisi görüyordu. İlacın adı da Xanax. Ondan sonra benim kafama şöyle bir düşünce yerleşmişti. Teyzem bu ilaçları içiyor ve mutlu oluyor. Bu ilaç ona çok iyi geliyor diyordum. Yani bu aslında iyi bir şey. Mutluydum yani onun için. Ama ondan sonra ne dedim biliyor musunuz? Ben de mutlu olmak istiyorum. Ben de mutlu olmak istiyorum. Çünkü şey dedim. Yani teyzem bu ilaçları içiyor ve mutlu oluyor ve ben de mutlu olmak istiyorum dedim. Ve şu an bu düşünceyi düşündükçe küçüklüğümdeki o Eda'yı kalbim çok çok paramparça oluyor. Ee, ve onu deyip bu arada ben bir kutu Xanax içtim. Yanımda da arkadaşım vardı. Belki beni izliyordur şu an Fevziye. Fevziye ile beraber biz bu ilaçları içsen. Fevziye'ye de çünkü ben ne diyorum biliyor musunuz? Bunlar diyorum mutluluk ilacı. Hadi içelim mutlu olalım. <laughs> Ya sen manyak mısın? Böyle bir şey olabilir mi gerçekten? Her neyse biz içtik. Bir kutu Xanax. Yarım saat sonra mı yirmi dakika sonra mı annemler de salonda bu arada bizim içtiğimizden haberi yok. Biz ikimiz salona gelmişiz. Ben böyle konuşuyormuşum. Anne, anne falan böyle çok garip bir hal hareketlerdeymişim. Ne oluyor sana demiş. Ondan <laughs> sonra ne oluyor Eda falan filan demiş. Ondan sonra ben Mahmut Tuncari gibi iki seksen bayılmışım. Sonra ben gittiğim sırada sanırım Fevziye de aynı anda o an bayılmış. Bunlar bizi annem, abim falan bir stres, bir şeyle hani o anın verdiği gerginlikle tabii ki sırtladılar. Beş katlı merdiven, o sırada evde asansör yok yani şey binada hastaneye götürdüler. Biz koşa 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 koşa. Midelerimiz yıkandı. Kendimize zor geldik. O yüzden bu benim hayatımda en utanç duyduğum anlardan biri ve çocukluğumda yaşadığım en büyük şeylerden biri, anlatmak istedim. <laughs> Bunu bu zamana kadar anlatmamış olabilirim. Diğer soruya geçiyorum. İtalyancayı ne kadar iyi biliyorsun? Bence bu da gerçekten merak edilen bir şey olmaya başladı. Çünkü İtalyanca ile ilgili bir şey yapmıyorum. Hani bayağıdır, hatta neredeyse iki bin on dokuzdan beri. Kendimle ilgili böyle en çok sevdiğim şeylerden ve mutlu olduğum şeylerden biri şu. Yani benim her zaman dile yatkınlığım oldu. Ee, İngilizce ya da farklı dillere karşı her zaman bir sevgim ve eğilimim olduğu için kolay öğrenirim aslında. Ama iki bin on dokuzda mezun olduğum için ve şu an aktif olarak hayatımda kullanamadığım için birazcık köreldim. Gerçekten köreldim. Yalan söylemek istemiyorum size. Ama tekrardan o noktaya geldiğim zaman, yani birazcık derslerime çalışsam tabii ki de yine aynı şekilde olacağım. Çünkü bunun kökü <laughs> bende. Kullanılmayan her bilgi unutulmaya mahkumdur. Bu da birinin sözüydü. <laughs> Son soruya geliyorum. Hazır mısınız? Hazırız. Tamam. Sizi duyamadım. Hazırız. Telefonundaki en son mesaj.
Çok sıkıntılı bir soru bu ya. Arkadaşlarıma hiç güvenmiyorum. <laughs> Merve en son bana TikTok'tan video atmış. Biz birbirimize sürekli böyle deli gibi video atıyoruz ve <laughs> video da şu. Bu arada bana bunu iki saat önce falan atmış ve ben bunu şimdi görüyorum. Biz yakın zamanda bir seyahat planlıyoruz. Ee, Merve, Betüş, ben zaten gideceğiz. Sanırım <laughs> izlemeye belki gideriz diye attığı aktivitelerden biri olduğunu düşünüyorum. Çünkü ondan öncesinde de yine böyle tatlı şeyler atmış gideceğimiz yerden. Çok tatlı bir yere gideceğiz. Ve e, spoiler vereyim. E, kendinizi farklı bir deneyimde hissedebileceğiniz, özellikle benim daha önce hiç gitmediğim, aynı şekilde kızların da bir yere gidiyoruz. İnanılmaz heyecanlıyım. Şimdiden hatta böyle gideceğimiz yerle tık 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 planlıyoruz, ediyoruz ve birbirimize de <laughs> ne bulsak gönderiyoruz her zaman. En son mesaj buydu. Sorularınızı cevaplamaya çalıştım. Elimden geldiğince umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Sizle böyle güzelce konuşmak bana çok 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 iyi geldi. Gerçekten bu arada çok özlemişim. Böyle ayrılıklardan nefret ediyorum bu arada. Sizi çok seviyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haftaya yine görüşmek üzere. Çok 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 öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Ve bir saniye, bir dakika, çok özür dilerim. Ne diyorduk? Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Oo, güzellik uykusunu uyuyor benim prensesim. Görüşürüz. Bir pati salla bakayım.